Bu sene Kazakistan genelinde sekseni aşkın demiryolu istasyonunun modernizasyonu gerçekleştiriliyor. Ülkede demiryolu altyapısının yenilenmesi ve inşası alanında kapsamlı çalışmalar sürdürülüyor. Bu proje ulaştırma altyapısının geliştirilmesine yönelik temel girişimlerden biri olarak değerlendiriliyor. Çalışmalar yüz yirmi dört tesiste yürütülmekte. Eski ve işlevini yitirmiş kırk iki binanın yerine modern, enerji verimliliği yüksek tesisler inşa ediliyor. Almatı'dan Kuzey Kazakistan'a kadar uzanan çeşitli bölgelerde proje ilerleme oranı bugün itibariyle yüzde ellinin üzerine çıkmıştır. Hükümet yetkilileri istasyonların yenilenmesinin Kazakistan'ın transit ve taşımacılık potansiyelini güçlendireceğini belirtiyorlar. Modern demiryolu merkezleri Çin ile Avrupa'yı birbirine bağlayan orta koridorun kilit unsurları arasında yer alacak. Uzun vadede bu program ülkenin lojistik sektörüne yeni bir ivme kazandıracak, rekabet gücünü artıracaktır.
Биыл теміржол вокзалдарын жаңғырту және күрделі
Bu yıl demiryolu istasyonlarının modernizasyonu ve inşası başlatıldı. Kısa sürede yüklenici firmalar belirlendi ve onlar ile valilikler için uygun koşullarda anahtar teslim anlaşmaları imzalandı. Hükümet bu görevin zamanında yerine getirilmesi için tüm gerekli önlemleri aldı. Tüm inşaat çalışmaları belirlenen takvim çerçevesinde ve kalite standartlarına uygun şekilde tamamlanmalıdır. Bu talimatın kişisel sorumluluğu yerel yürütme organlarının birinci yöneticilerindedir.
Органдардың бірінші басшылары тікелей жауапты болады.